Hoş geldiniz. Sayfa 35 yapıyoruz başlıkta da yazdığı üzere. Birinci soruyla başlayalım. Bir buzulun 300 metresi deniz seviyesinin altında, 100 metresi ise deniz seviyesinin üstündedir. Buna göre bu buzulun yüksekliği kaç metredir? Deniz seviyesinin altına eksi 300 olarak temsil edebiliriz. Deniz seviyesinin üstünde artı 100 olarak temsil edebiliriz. Aradaki farkı soruyor. Aradaki fark için bundan bunu çıkarabiliriz. Aradaki mesafeyi sorduğu için. Ya da bundan bunu da çıkarabiliriz. Fark etmez. Ama her türlü yükseklik, mesafe pozitif olacağı için onun mutlak değerine bakayız. O yüzden 100'den eksi 300'ü çıkaralım ki sonuç direkt pozitif çıksın. 100'den eksi 300'ü çıkarıyorum. Çıkarma işlemini toplamaya çevirip ikincinin işaretini değiştiriyordum. Eksilen çıkan, sonuca da fark diyorduk hatırlarsanız. %300'ü toplarsam 400 metre. Aradaki fark 400 metredir. Celal Bey'in fabrikasının yılın ilk 5 ayındaki gelir ve giderleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Celal Bey'in 5 aylık kar zarar durumunu bulunuz. Celal Bey'in fabrikasının 5 aylık gelir ve giderleri, bunların hepsini toplayacağız. Bunların hepsini toplayacağız. Bunlardan bunları çıkaracağız. Ya da teker teker çıkarıp o kar durumlarını da toplayabiliriz ama her zaman bu bundan büyük mü? Büyük. Aa, bu küçük. Tamam, öyle yapmak daha kolay olur bence. Bundan bunu çıkarırsam 4000 artı 4000. Bundan bunu çıkarırsam şöyle çıkarma işlemi. Yani yoksa bunları topla, bunları topla, sonra bunlar çok büyük sayılar, gerek yok. 44.000'den 39.000 çıkarsa 5.000 artı 5.000. 33.000 gelmiş, 36.000 gitmiş. Dolayısıyla burada zarar etmiş. Ne kadar? 3.000. Yani eksi 3.000 oluyor burası daha doğrusu. 33'ten 36 çıkarsa eksi 3 kalır. 48'den 41 çıkarsa artı 7.000 kalır. Hep zaten şunları toplayıp çıkaracağız. Diğerleri hep 3 tane 0 var. 54'ten 45 çıkarsa artı 9 kalır. Artı 9000 kar. 4000, 5000 daha 9000, 9 daha 18, 7 daha 25.000 kar etmiş. 3000 de zarar etmiş. 25'ten 3 3'e çıkarırsak 22.000 1000 yazıyorum. TL kar. Şu TL işaretini çok az görüyorum. Aslında bunun kullanımı zorunlu falan olmalı. Çok güzel bir işaret çünkü. Pound'a benziyor biraz. Üçüncü soruyla devam edelim. 50 soruluk bir sınavda öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için 2 puan, yanlış soruları yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi 1 puan almaktadır. 4 soruyu boş bırakıp 8 soruyu <laughs> yanlış cevaplayan bir öğrenci bu sınavdan kaç puan almıştır?
4 soruyu boş bırakmış. 50 sorudan 4'ü boş, 8'i yanlışsa geri kalanlar doğrudur. 4, 8 daha 11. 12. 4, 8 <laughs> daha 11 ve 11 yazıyorum. 12. 12 soruya doğru ya da boş ya da yanlış cevaplamış ya da boş bırakmış. 50 sorudan 12 tanesi boş ya da yanlışsa geri kalan 38 tanesi doğrudur. Her doğru için, her bir soru için 2 puan. O zaman 38 defa 2 puan alacak. Artı 2 çarpmayı x diye yazdım burada. Artı her yanlış cevapladığı için 8 soru için eksi 1 puan alacak. Çarpı eksi 1. Buradan elde edeceği eksi 8. Buradan elde edeceği 76. 76 ile eksi 8'i toplarsam birisi pozitif birisi negatif olduğu için zıt işaretli sayıları toplarken ne yapıyorduk? Farkına bakıyorduk. Kaç çıkıyor? 68 mi? Artı 68'dir. İşlem hatası yapmadıysak eğer. Çünkü boşlar için bir şeyden bahsetmiyor. Doğru cevapları 2, yanlış cevapları eksi 1. Boş moş yok. Dördüncü soruyla devam edelim. Meltem haftalık harçlıklarından bir miktarını biriktirerek anneler günü hediyesi alacak. Haftada 25 TL yol ücreti veriyor. Gider. 30 TL yemek ücreti veriyor. Gider. Babası ise Meltem'e haftalık 95 TL'lik harçlık vermektedir. 95 TL geliyor. 25 TL ve 30 TL gidiyor her hafta. 95'ten 25 çıkarsa geriye kaç kalır? 70 lira mı? 70 liradan 30 lira daha giderse 40 lira kalır. Demek ki her hafta 40 lira para elde ediyor ya da kazanç demeyelim de harçlık zaten bu. 40 lira biriktirebiliyor. 44 haftada ne kadar biriktirir? 160 TL. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı A, iki basamaklı en küçük pozitif tam sayı B ise A eksi B kaçtır? A eksi B. A iki basamaklı en büyük negatif. Negatif sayı tam sayılar neler iki basamaklı? Eksi 1, eksi 2, eksi 3'te gidiyor. Eksi 10'dan sonrası iki basamaklı ama en büyüğünü soruyorsa eksi 10. Çünkü eksi 10'dan sonrası şuraya yazayım. 0, eksi 1 ya da eksi 10 diyelim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Eksi 10'dan sonrası iki basamaklı fakat çok daha küçük. Eksi 99 en küçüğü. Sonra eksi 100 iki basamaklı, 3 basamaklı. Yani en büyüğünü soruyorsa en büyük negatif iki basamaklısı eksi 10 oluyor. Eksi 99 değil. B ise iki basamaklı en küçük pozitif tam sayı. O da artı 10 oluyor. Eksi 10'dan artı 10'u çıkarmak için toplama işlemine çevirip bunun işaretini değiştiriyorduk. 10 eksi 10 eksi daha 20 tane eksi eder. Bu tarz sorular çok yaygın genel sorular. Mehmet'in 1100 TL'si vardır. Serap'a 1000 TL borçlu olan Mehmet 1100 TL'si var. 1000 TL'sini Serap'a verecek galiba. Mehmet'in Sezgin'den de borçlu olan Mehmet'in Sezgin'den de 450 TL alacak pozitiftir. Mehmet'in Serap'a olan borcunu ödemesi Sezgin'den para alması durumunda kaç TL'si olur? Bundan bunu çıkarırsak 100 TL kalır. 450 de Sezgin'den alırsa 550 TL'si olur. Basit basit sorularmış bunlar.
Görüşmek üzere.